Esenlikler. Bildiğiniz üzere ya da bilmeyenler varsa hemen söylemeliyim ki on üç Ağustos'ta Zaptiye Osmanlı'ya bir güncelleme geldi. Fakat bu güncelleme hiç de beklenildiği gibi olmadı. Neden olmadığını birazdan anlatacağım. Oyuna yapılan güncellemeyi ilk gördüğümde şaşırmıştım. Çünkü ben Zaptiye Osmanlı ikiyi beklerken bu oyuna bir güncelleme yapıldığını görmek sevindirmişti. Fakat oyunu güncelledikten sonra hiç de umduğum gibi olmadı. Oyunda bir iyileşmeden çok garip sorunlar oluşmaya başladı. Oyunda biraz vakit geçirdikten sonra ekranda İngilizce şu yazılar çıkmaya başladı. Ve bu yazı çıktıktan sonra oyunda donma oluştu. Bunun yanında bazı görevleri bitirdiğimde şu yazı çıkmaya başladı. Yani demek istediğim oyunda ne gibi bir farklılığın olduğunu anlamadım. Ama bu sorunu çözeceklerini düşünüyorum. Çünkü bu sorun küçük bir şeyden ibaret değil. Birkaç yere baktıktan sonra bu sorunların sadece bende değil de başka oyuncularda da olduğunu öğrendim. Ve böylelikle sorunun benim cihazımdan kaynaklanmadığını görmüş oldum. Yeni güncellenmiş Zaptiye Osmanlı'da benim fark etmeyip sizin fark ettiğiniz bir şey varsa bunu yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim.